Arkadaşlar merhaba, ben Tan Tolga Demirci. Bugün Freud ve Topografik Kuram başlığında ve ikinci topografik kuram sekmesinde Reality Ego ve Pleasure Ego üzerine konuşuyor olacağız. Reality Ego'nun tanımını yapayım. Zaman içerisinde gelişen, bilincin yargı işlevine bağlı olarak kararlar alan ve nesnel gerçeklikten kaynaklı psişik hasarlara karşı kendini koruyan, üst ben ve ideal benle uyumlu çalışan bir benlik yapısı. Pleasure Ego'da yaşamın erken dönemlerinden başlayarak haz ve arzuya odaklı çalışan, hoşnutsuzluk yaratan durumlardan kaçan, kimi durumlarda reality ego ile uyum yapısı içerisinde çalışan bir benlik yapısı. Şimdi bu iki kavram Türkçeleşmemiş. Kolay kolay da bu kavramları kitaplarda bulamazsınız. Dilimize çevrilen kitaplar bağlamında söylüyorum. Ben üzerine inşa edilmiş oldukça detay kavramlardan ikisi. Reality ego dediğimizde hemen her konuda akılcılığı hesap ederek kararlar veren, klasik mantığı önüne koyarak çıkarımlar yapan, ayakları yere basan, ikinci süreç düşünce modu her daim aktif bir ben tasarımından söz ediyoruz. Mesela böylesi bir benle tatile çıkarsanız, böylesi bir ben yapısıyla keyif alamama ya da hayal kırıklığına uğrama riskiniz var. Tabii eğer siz de ona benzemiyorsanız. Pleasure ego, zevkinin dikine giden, hemen her koşulda hazzı, zevki ve keyfi arayan, her daim hoşnutsuz olabileceği mizansenlerden, durumlardan kaçan ve yaşadığı her anı zihinsel ve bedensel doyuma endekslemiş bir ben tasarımı. Böyle biriyle tatile çıkarsanız gelecek hesaplara dikkat etmelisiniz. Çünkü ikinci gün parasız kalabilirsiniz. Şimdi konuya dair bir film göstereceğim ve sonrasında üzerine konuşuyor olacağız. Pleasure Ego ve sinemadaki yansıması.
How could I possibly be expected to handle school on a day like this?
This is my ninth sick day this semester. It's getting pretty tough coming up with new illnesses. If I go for 10, I'm probably gonna have to barf up a lung. So I better make this one count. The key to faking out the parents is the clammy hands. It's a good non-specific symptom. I'm a big believer in it. A lot of people will tell you that a good phony fever is a dead lock, but you get a nervous mother, you could wind up in a doctor's office. That's worse than school. You fake a stomach cramp, and when you're bent over, moaning and wailing, you lick your palms. It's a little childish and stupid, but then so is high school. Life moves pretty fast. If you don't stop and look around once in a while, you could miss it. I do have a test today. That wasn't bullshit. It's on European socialism. I mean, really, what's the point? I'm not European. I don't plan on being European. So who gives a crap if they're socialists? They could be fascist anarchists. It still wouldn't change the fact that I don't own a car. I recall Central Park in fall, how you tore your dress. What a mess, I confess. It's now.
Evet, pleasure ego, keyfinin, hazzının ve zevkinin dikine giden, Avrupa sosyalizmiyle çok haşır neşir olmayan bir karakter yapısı. Böylesi bir karakter için dünyevi hiçbir sorunu kafaya takmaya değmiyor. Sloganı şu, yani hayata bir kez geliyoruz, bari tadını çıkarmaya bakalım. Ya da bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Elini taşın altına sokmayan bir ben yapısı. Pleasure ego. Sorumluluktan kaçan, hazzı, zevki, keyfi ertelemeyen ve onu doğrudan haz ilkesinin doyum stratejisine endeksleyen bir ben yapısı. Şimdi bir örnek daha vereyim konuyla ilgili olarak.
I live in the American Gardens building on West 81st Street, on the 11th floor. My name is Patrick Bateman. I'm 27 years old. I believe in taking care of myself, in a balanced diet and a rigorous exercise routine. In the morning, if my face is a little puffy, I'll put on an ice pack while doing my stomach crunches. I can do 1,000 now. After I remove the ice pack, I use a deep pore cleanser lotion. In the shower, I use a water-activated gel cleanser. Then a honey almond body scrub. And on the face, an exfoliating gel scrub. Then I apply an herb mint facial mask, which I leave on.
Neyin ne olduğu çok anlaşılıyor. Ben de biraz üzerine konuşayım. Pleasure ego adından da anlaşılacağı gibi yani ben libidosunun, ben, ben, ben libidosunun ciddi anlamda işlev gösterdiği bir yapı taşıyor. Bu dürtüsel süreci, yani ben libidosunun işlevini karaktere indirgediğimizde ise tabii narsistik bir karakter yapısıyla karşılaşıyoruz. Pleasure ego doyuma en kısa yoldan ulaşmaya azmetmiş ve bu süreçte hem kendine ve hem de nesneye yatırım yapabilen bir ben, ben, ben ve ben yapısı. Öyle söyleyelim. Konuyla ilgili herhangi bir sorunuz olduğunda yanıtlamak için ben burada olacağım. Bununla birlikte hem slaytları hem de film listesini sizlerle paylaşıyor olacağım. Derste görüşmek üzere.